Kendi karnımı zor doyuruyorum ben. Ona nereden para bulup vereceğim?
Para mara istemiyoruz kardeşim. Karın tokluğuna çalışacak. Öyle değil mi yeğenim ha?
Ha ha. Nevaleyi de biz gönderirik. Birlikte yersiniz.
Ha.
Maksat bir iş öğrensin.
Gece gündüz ayakta dinlenebilecek mi? Güneşin alnında dolanabilecek mi? O vakit olur.
Ha sen çok yaşa. Gel hele Hasan, sana bir şey diyeceğim, gel. Gel gel.
Baba, ya keşke mapsa gireydim.
Artık sıkacağım bir süre dişini. Ondan sonra bir hal çaresine bakarız. Madem bu haltı yedin, ceremesini de çekeceğim. Artık sahip sana emanet. Yolcu yolunda gerek.
Güle güle.
Hadi. Hadi sahip. Kendine iyi bak.
Kalın sağlıcakla.
Nasıl böyle bir hata yapılır anlamıyorum Sayın Savcım. Cesedi doğru dürüst teşhis etmemişler. Kimlik tespitini cesetin üzerinden çıkan eşyalardan yapmışlar. Teferruatlı bir tetkike lüzum bile görmemişler. Düşünün. Parmak izini incelemeden bu Hamza'dır diye babasına teslim etmişler. Kusura bakmayın. Sizi de apar topar buraya çağırdık.
Mühim değil.
Ceset çürümeye başlamadan parmak izini almamız gerekiyordu. Bu yüzden kaybedecek zamanımız yoktu.
Elinizde şahsın parmak izlerinin bulunması şans.
Sadece Hamza'nın değil, Adana'nın yarısının parmak izi var elimizde.
Umarım bir neticeye ulaşırız.
Umarım. Umarım geç kalmamışızdır.
Hey! Kalk bakalım. Oturmaya mı geldin buraya? Hayvanların peşinden koşma alımıcık. Kalk! Seni şuraya bak, kalk! Koş onları kes! Kes onları! Koş! Buradan! Koş! Buraya! Koş!
Ha!
Buraya kadar zahmet ettin, teşekkür ederim.
Ne demek, lafım olur. O halde otomobil kullanmana müsaade edemezdim.
İstersen bununla geri dönebilirsin.
Yok, lüzum yok. Fabrikanın şoförü gelip alacak beni.
Tamam. Böyle sıkıntılı bir zamanda beni yalnız bırakmadın. Sana çok teşekkür ederim Zekai.
Daha fazla sıkılmana gerek yok. Halide de Ramazan'da hiçbir şey yapamaz. Ama Serap gene de her ihtimale karşı geçici bir süre malları başkasının üstüne geçir. Ama akrabalardan olursa mahkeme kabul etmeyebilir. Bana satmışsın gibi yapabilirsin mesela. O zaman mahkemede işleri daha da zorlaşır.
Ben anlamam bu işlerden.
Ben anlatırım. Yardım ederim sana.
Halide'nin değil de benim tarafımda olman beni ziyadesiyle mutlu ediyor Zekai.
Sen bana Muzaffer'in yadigarısın Serap. Hep senin tarafında olacağım. Seni memnun etmek için ne gerekirse yapacağım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Serap Hanım çiftlikte mi Reşit?
He, içeride. Buyurun.
Gene niye geldi bunlar?
Serap Hanım, komutanlar sizinle görüşmek istiyor.
İyi günler.
İyi günler.
Serap Hanım, size mühim bir haber vermek için buradayız.
Buyurun.
Şu anda mezarda yatan kişi abiniz Hamza değil.
Ne? Hamza değil mi?
Evet, başkası. Abinizin parmak iziyle karşılaştırma yaptık. Tutmuyor. Hamza ölmemiş. Hayatta.
Gel.
Beni çarpmışsınız Zekai Bey.
Sen bizi enayi mi sandın ulan? Ha? Sen bizi enayi mi sandın?
Yok Zekai Bey, estağfurullah, o ne demek?
Sus, konuşma. Fabrikadan mal çalıp başkalarına sattığını biliyorum Hamza. Böyle bir şeye nasıl cesaret edersin ha? Yakalanacağını hiç mi düşünmedin? Böyle bir şeyin cezası kaç yıldan başlar biliyor musun? Şimdi jandarmaya haber vereceğim. Gelip hemen tutuklasınlar seni.
Zekai Bey, bir cahillik ettim, gözün seveyim, gözün seveyim, affet beni.
Konuşma dedim. Muzaffer duyarsa ne yapar biliyor musun?
Belki eniştemdir, affeder değil mi?
Enişten olsa ne yazar ulan? Enişten olsa ne yazar? O ihaneti asla affetmez bilirsin. Kimseye bırakmaz, cezasını kendi elleriyle verir. Seni kör bir kuyuya atar da cesedini bile bulamazlar.
Ya öyle demeyin Zekai Bey.
Muzaffer'e söylemeden jandarmaya teslim edeceğim seni Hamza. Belki hapislerde çürürsün ama hiç değilse canın kurtulur.
Ya Allah'ınızı severseniz enişteme söylemeyin ya. Ya bak siz büyük adamsınız ha, affedin beni.
Affedeyim öyle mi?
He.
Seni affederim Hamza. Ama bir şartla.
Eğer şartımı kabul edersen hem daha çok para kazanmanı sağlarım hem de canın kurtulur. Ama dediklerimi yaparsan. Serap iyisin değil mi? Ben izninizi rica edeceğim. Fabrikaya dönmem gerekiyor. Şoför gelmiştir. İyi günler.
Hamza ölü kabul edildiği için rahat rahat kaçma imkanı olmuştur. Eminim ki şimdiye kadar saklanabileceği güvenli bir yer bulmuştur. Bu yüzden yakalamamız biraz uzun sürebilir. Lakin şundan hiç şüpheniz olmasın. Er ya da geç yakalayacağız. Bakın Serap Hanım, sizi temin ederim ki başından beri bu dosyada titizlikle çalışıyoruz. Buna mukabil yine de böyle bir hata yapıldı. Ne kadar üzgün olduğumu belirtmeme izin verin lütfen. Emin olun ki bu durum tamamen bizim dışımızda vuku buldu.
Size kızmıyorum. Görevinizi yaptınız. Size sadece teşekkür edebilirim.
Anlayışınıza teşekkür ederim. Bundan sonra da her tür gelişmede size haber vereceğiz. O halde izninizi rica edeceğim.
Boşuna üzülmüşsün. Ben de boşuna sevinmişim. Hamza alçağı yaşıyormuş.
Ne? Yakalandı mı yoksa? Hamzam.
Adı batsın.
Ah benim kara yazılım. Ah benim kömür gözlüm.
Biliyordun. Hamza'nın ölmediğini biliyordun.
Yok. Nereden bileceğim?
Boşuna inkar etme. Biliyordun. Yaşıyormuş deyince sevineceğine üzüldün. Yakalandı diye korktun.
Yok.
Ah, bu bileziklerin nereye gittiği anlaşıldı şimdi. O valizdeki eşyalar da fakir fukaraya değildi değil mi? Hamza'yaydı hepsi. Ah, babam olacak o alçağın başının altından çıktı değil mi bütün bunlar?
Güllüm, sakin ol kızım. Bak bebeğine zarar.
Görecek o gününü. Görecek o gününü.
Güllü sakin ol. Güllü. Güllü kızım. Güllü. Güllü. Kızım sakin ol. Kızım Güllü. Güllü kızım dur Allah aşkına. Güllü. Güllü. Güllü kızım dur. Güllü. Güllü kurbanın olayım dur kızım dur. Güllü.
Anne, karışma sen.
Yalvarırım Güllü. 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 Güllü anne. Kızım. Güllü. Güllü kızım. Güllü kızım ne yapıyorsun? Güllü. Güllü. Kurbanın olayım yapma. Güllü. Güllü yalvarırım yapma. Kurbanın olayım yapma Güllü. Güllü. Güllü kızım. Güllü yapma. Güllü kurbanın olayım yapma.